İyi günler arkadaşlar. bir Temmuz Cuma gününden İstanbul İkitelli'den saygıyla selamlıyoruz. Ee, Muhammed, bu soruyu yabancı bir kanalda gördüm. Ee, arkadaş e, syber Math şeklinde kullanıyor. İki çözümünü yapmış. Ee, ben de bir çözüm şekli yaptım. Ee, ve bunu da öğrenci arkadaşlar görsün istedim. Ee, şöyle bir şey var Muhammed. Bir matematikçi, bir teorisyen, bir fizikçi bir problemi, bir soruyu çözümlediğinde şöyle düşünür. Acaba ben bunun sonucunu başka nasıl bir yolla bulabilirim? Hangi yöntemlerle bulabilirim? İlla kısa olması, pratik olması gerekmiyor. O soruda kısa olan bir yöntem başka bir soruda da uzun oluyor. Yani bu kendimizi geliştirmek için. Ben arkadaştan farklı olarak bir iki noktayı kullandım. Birincisi türevin tanımı. syber Math'a teşekkür ediyoruz kendisine. Türevin tanımını görüyorum. Ee, burada x artı y var. Ya fx'i çıkaracağım ya fy'yi çıkaracağım. Ben x'i çıkarayım. Öğrenci arkadaşların alıştığı şekilde bu tarafa negatif gelsin. F x artı y eksi fx. Bu tarafta ne kaldı Muhammed? Fy artı iki x y kaldı. E, bunun e, türevin tanımına gitmesi için her tarafı ben e, y'ye bölmem gerektiğini görüyorum. Her tarafı y'ye böldüğümde, öncelikle arkadaşlar y'ye böldüğümde, hatta bir tık da götürebilirim. Şöyle yapabilirim. E, bu y'yi taksim ederim iki parça olarak, değil mi? Şu şekil yaparım. Buraya da bunu koyduktan sonra şuradaki y'lerin e, Muhammed Efendi sadeleşeceğini gördüm. Evet, bu şekilde bir ifadem var. E, bunun eğer e, şeye gitmesini istiyorsam, türevin tanımına gitmesini istiyorsam hemen iki tarafında limit y giderken sıfıra. Keza burayı da aynı şekilde e, şuraya sıkıştırayım. Limit y giderken sıfıra. Ne olur? Ne olur Muhammed? Bu türevin tanımı olur. Kimin tanımı? Fx'in türevinin tanımı. Dolayısıyla burası f üssü x Muhammed Efendi eşittir. Karşı tarafta ne var? E, limit şu ifade var. E, limit y giderken sıfıra. Zaten onu da direkt yerine koyarak yazalım. Direkt yerine yazalım. Şu ifadede y'yi sıfıra götürdük. F sıfır ifadesi bölü sıfır ifadesi var. Daha önce bunu konuşmuştuk. Son bir iki videomuzda değiniyoruz bunlara. Artı limit y'ler gittiğine göre burada sadece x var. Yani şu ifade limit Y giderken sıfıra iki x ifade zaten iki x'in kendisine eşittir. Y'den bağımsız. Y öyle bir şey yok. Dolayısıyla burası ne oldu Muhammed? Burası ne oldu? iki x oldu. Şimdi ben anlıyorum ki bir kere şurada bir analiz yapalım. Bir konuşalım şurayı. Ben anlıyorum ki sıfır bölü sıfır, yani eğer alt sıfır iken bu bir tanımsız olur. Bunu tanımsızlıktan kurtaracak bir tek olasılık var. Nedir? Üstün de sıfır çıkması lazım. sıfır bölü sıfırı verecek bir ifadede birbirini götürsün ki mesela, mesela şöyle bir şey olabilir. Fx'imiz x bölü x olabilir. X bölü x olabilir. Bunlar sadeleşir veya iki x, üç x gibi bu ifade kalır. Şimdi ben ne yapıyorum Muhammed Efendi? Bu türevi buymuş. O zaman her tarafın integralini alıyorum. Şimdi integralle gidiyorum. Ee, integral f üssü dx, efendime söyleyeyim. İntegral dx yaptım. Şuranın anlamı yok. Şuranın anlamı yok. E f üssü x'in x'e göre integrali fx'in kendisidir. Fx'in kendisidir. Eşittir. Şu iki parça, iki parça. iki x, önce bunu yapacağım. Sonra bunu alacağım. iki x'in e, integrali x karedir. X karedir Muhammed Efendi. Artı şöyle bir ifade var elimde. Bunu ben komple tutuyorum. F sıfır bölü sıfır dx. Bunu tutuyorum. Ve bu komple bu ifadeye de kısaca sürekli yazmamak için e, ix diyorum. Şöyle bir ifade yaptım. Tamam. Bunu yaptıktan sonra yukarıdaki ifademi ben bir kaldırayım. Şöyle güzel anlatım. Yani normalde soruyu çözerken çok pratik kısa bir yöntem. Fakat ilk defa bu dersi görenler olacaktır. Ee, hiçbir ara aşamayı atlamadan onlar da bu dersi öğrensinler istiyorum. Şimdi gelelim mevzuya. Şunu bir temizden nereye yazayım? Yukarıya yazayım. Diğer renk kalemle yazayım temizden. Ne bulduk biz Muhammed burayı? Fx bulduk. Eşittir. X kare, x kare artı fx diye bir şey buldum. Kısaca şuna fx dedim. Tamam. Şimdi şöyle bir şey var. Şu ifadede arkadaşların öncelikle bu tip sorular çözerken e, analiz etmesini istediğim birkaç noktası var. Onlara bir bakın. Birincisi, birinci durum, birinci durum. X sıfıra bakın. İkinci durum, x eşit e, y sıfıra bakın. Üçüncü durum, üçüncü durum, x eşittir y'ye bakın. Dördüncü durum, mesela bu durumlardan bir tanesi e, x eşittir eksi y'ye bakın. Bu olasılıklara bakın. Çünkü her değişik soruda bunlardan bir tanesi size bir anahtar görevi yapacak.
Bir başka ifade de şuna bakın arkadaşlar. Ee, fx beşinci durum diyelim buna. Fx bir e, çift fonksiyonsa acaba çift fonksiyon ise ne olur? Soruda da verilebilir. Fx bir çift fonksiyondur. Veya altıncı durum olarak tersini yapalım. Fx bir tek fonksiyon ise bunlara bakın. Bir fonksiyon Muhammed çift olabileceği gibi tek de olabilir. Bir de yani insanlar gibi illa bir cinsiyete mensup olmayabilir. Yani ne çifttir ne tektir. Birleşik bir sistem de olabilir. Şimdi bu şeyleri buraya yazdıktan sonra bunlardan şöyle ben burayı bir kaldırıyorum. Şimdi şöyle güzel bir şey yapacağım. Ne yapacağım? Ee, bu durumlardan bir tanesini koyuyorum. Nedir? Ee, x eşittir, x eşittir y durumunu bir analiz ediyorum. Y x'e eşitmiş, x y'ye eşitmiş. O zaman burası ne oldu Muhammed Efendi? Burası bu ifade iki x oldu değil mi? X, x, iki x. Burası fx, fx. O zaman iki tane fx oldu. Doğru mu Muhammed?
Hı hı.
Artı, artı iki x, bir x de buradan geldi kare. Şimdi f kaç x'e oluşturdum Muhammed ben? F kaç x'e oluşturdum? iki x oluşturdum. Burada x yerine iki x yazarsam bak bakalım ne oluyor. X yerine iki x yazarsam ne oluyor? O zaman buradan f iki x'i oluşturuyorum. Bak f iki x'i oluşturuyorum. Eşittir. iki x yazarsam karesi dört x kare. Artı bu. Şimdi bakıyorsun Muhammed Efendi, buralar sol yan eşit. Sol yanlar eşit. E sağ yanlar da eşitlenmesi lazım. Kaç x kare var Muhammed burada? Burada kaç x kare var?
dört,
dört. Yukarıda kaç x kare var?
iki,
Ne kalıyor buraya? iki x kare kalıyor. E zaten katsayısı iki. O zaman bir kere fx'in içinden bir tane x kare gelecek. Fx'in birinden bir tane x kare gelecek. Tamam? Çünkü dört x kare ama artı bir de x'li bir şey daha gelecek. Bak hem x kare gelecek artı bir faktör gelecek. O zaman ne olur? Bu denklem eşitlenir. Bunu eşit kılacak denklem, bunu eşit kılacak denklem fx eşittir x kare artı alfa x gibi bir ifade.
Peki hocam alfa x artı beta olmaz mı? Beta olmaz. Niye? Niye beta olmaz Muhammed? Bunun sıfır oldu. Neden? Çünkü bak tanımsızlık bir x'e böldüğümde, fx'i x'e böldüğümde, böyle x'e böldüğümde, yani bu x de sıfıra giderken ne olacak? sıfır bölü sıfır belirsiz. Ama e, ben B, bir beta sayısını sıfıra bölsem tanımsızlığa düşerim. Sadeleşme olmaz. Burada zaten öğrenci arkadaşların deneyimiyle bu sonuçları çıkarırlar. E, ben şu kısmı bir temizleyeyim. Göze bir şey olmasın. Evet. Şimdi bir check edelim. Bir kontrol edebiliriz. Yerine koyup bakabiliriz. Ee, nereden yerine koyabiliriz mesela Muhammed Efendi biz? Ee, şu sistemi en güzel, en pratikten nasıl check ederiz ona bakıyorum ben. Ee, bu mesela fx, gör, fx gördüğüm yere şuraya x kare artı alfa x yazarsam ne olur? Ona bakalım. Ne olur burası? Ee, iki tane x kare, iki tane x kare olur. Artı iki alfa x olur, değil mi? iki katsayısı. Artı artı iki x kare olur. Dolayısıyla Muhammed bir saniye. Şu kısmı yazdıktan sonra bakıyorum. dört x kare burada var değil mi? dört, iki, iki, dört x kare var. O zaman şunları birbirine eşitleme gerekecek. O zaman bak I iki x eşittir ne olacak? iki alfa x. iki alfa x imiş. O zaman bir tane e, x'im, I x'im ne olur? O da alfa x olur. Yani şu integralin sadece x'e bağlı bir katsayıyla doğrusal lineer bir ifade olduğunu görüyoruz. Zaten e, syber Math arkadaşımız da böyle yapmış. Ben de bir değişik e, yöntem size göstermek istedim. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.